Evet, herkese merhaba. Bugün sizlere kıtır kıtır ufanan, ağızda dağılan bir elmalı kurabiye tarifiyle geldim. Sayfamda yine iki tane yüklemiş olduğum elmalı kurabiyelerden farkı daha kıyır kıyır olması, ağızda dağılması, ertesi güne hamurunun yumuşamaması. Bunun için tavama 5 adet yumurta, 5 adet elmamı rendeledim. Üzerine 3 yemek kaşığı şekerimi ekledim. Suyu çekilene kadar ocakta, tavamda öldürmeye bırakıyorum. Suyu çekilen elmamın üzerine bir tatlı kaşığı kadar tarçın ekliyorum. Biraz fındık kırığı ekleyeceğim. Siz isterseniz ceviz de ekleyebilirsiniz. Tamamen size kalmış. Şimdi güzelce karıştırdıktan sonra soğumaya bırakıyorum. Sıra geldi elmalı kurabiyemin hamuruna. 200 gram oda sıcaklığında margarinimi aldım. Siz isterseniz tereyağı ekleyebilirsiniz. 1 adet yumurtam var. 1 yemek kaşığı sirkesi, 2 yemek kaşığı yoğurt, 1 adet vanilin, 3 yemek kaşığı pudra şekeri, 3 yemek kaşığı nişasta, 1 tatlı kaşığı kabartma tozu, 1 çay bardağı sıvı yağını ekliyorum. Bunu güzel güzel ekliyorum ve yoğurmaya başlıyorum. Toplamda 4 su bardağı dolu dolusuya un ekledim. Görmüş olduğunuz gibi hamur yumuşak bir hamur, ele yapışmıyor. Şimdi üzerini bir poşetle örteceğim. Yarım saat dolapta dinlenmeye bırakacağım. Buzdolabına atıyoruz şimdi. Dinlenen hamurumdan şöyle küçük küçük bezeler yaptım. Avucumun içerisinde biraz açtım. Şöyle tatlı kaşığı yardımı ile biraz elma harcımdan koyuyorum. Şöyle iki ucunu güzelce kapatıyorum. Güzelce kapatın ki piştiğinde açılmasın. Şöyle uzunlamasına yayıyorum.